Evet canlar, günaydın. Bugün bir hediye yayınımız var. Dün biliyorsunuz JAAS sistemi, Jane Adrian arınma sistemi ile ilgili bir teslimiyet çalışması yapmıştım. Ama sizden çok mesaj geldi. Hocam bir de lütfen seans açın diye. Evet, bugün iki bin yirmi üçteki para blokajlarımızın çözülmesi için bir arınma seansı açacağım. Jane Adrian sistemine ait. Evet, bu sisteme ait ve siz de dilediğiniz her konuda kendinize ve sevdiklerinize bu şekilde seans açmak istiyorsanız dokuz, on, on bir Ocak haftaya pazartesi, salı ve çarşamba akşamları üç akşamda katılmanız gerekiyor. sekiz buçukla yirmi dört arası Türkiye saatiyle eğitime katılabilir, uluslararası geçerli sertifikanızı alabilirsiniz. Evet, bu sistemde neler mi var? Epifiz ve hipofiz bezimizi aktive etme meditasyonu var. Yani alıcı ve verici kanallarımızı aktive ediyoruz. Kas testini gösteriyoruz. İlahi hat, teslimiyet, teyit, e, yüksek benlik gibi birçok kavramı, çakraları, meridyenleri, birçok kavramı da ne yapıyoruz? Açıklıyoruz. Ayrıca konunuzla ilgili olarak kaynağı buluyoruz. Yani bizim para blokajımızla ilgili kaynak neymiş, sebep neymiş onu buluyoruz. Bazen geçmiş yaşamlar oluyor, bazen atalar oluyor, bazen anne baba oluyor, bazen enerjetik dolanıklık oluyor, bazen anne karnı oluyor. Böyle kaynağı buluyoruz. Daha sonra ruhun yaşadığı travmaları ve buna verdiği tepkileri buluyoruz ve seansın içinde arınmaları gerçekleştiriyoruz. Farkındalık düzeyimizde arınmalar gerçekleşiyor ve ondan sonra çözülüm oldu mu diye soruyoruz. Bunun üstümüze ne kadar sürede iner diye soruyoruz. Devam seansı var mı diye soruyoruz. Bazen ev ödevi geliyor, onu yapıyoruz. Hediyelerle ne yapıyoruz? Seansı bitiriyoruz. Her seans bu sistem Jane Adrian'a ışık diliyle yazdırılmış, kutsal geometriyle yazdırılmış. Her zaman doğayla başlayıp doğayla bitiriyoruz. Evet canlar, birazcık böyle sistemi de anlatmak istedim merak edenler için. Hem de arkadaşlarınıza haber verin. Şimdi bir Jane Adrian arınma sistemi ne yapacağız? Seansı yapacağız. Ve de e, para blokajıyla iki bin yirmi üç, para blokajlarıyla ilgili ev araba almanın önündeki engellerle ilgili davaların çözümündeki sıkıntıların giderilmesiyle ilgili ne yapacağız? Bir seans açacağım. Şu anda beni seyreden ve daha sonra beni seyredecek olan ve aldım, kabul ettim diyen herkesin alanında çalışacak. Ve sizler de bu sistemi öğrenmek istiyorsanız ne yapıyorsunuz? sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a mesaj yazıyorsunuz ve de asistanım Alev Hanım size gerekli bilgileri gösteriyor.
Evet canlar, bu sistemde ne dedik? Birçok kavram var. Tabii ki onları ne yapıyoruz? Eğitimde gösteriyorum. Ama şimdi bilmeniz gereken bir tek ilahi hat teslimiyeti, çünkü ilahi hattımıza bağlayacağız. Tepe çakramızdan geliyor. Omurgamız boyunca geçip kök çakramızdan, bacaklarımızdan çıkan ilahi hattımız var. Bir de teyit etmek var. Herhangi bir elimizin herhangi bir parmağıyla iki kaşımızın ortasına üç kere vurmaya da teyit etmek diyoruz. Bu aldım, kabul ettim anlamına geliyor ve size bu kitapçığı ve ek bilgileri de tabii ki gönderiyoruz. Evet canlar, şimdi herkes hazırsa benim sesime konsantre olun ve bu konuyla ilgili para blokajları, ev araba almanın önündeki engeller, davaların kazanılmasının önündeki engellerle ilgili bir seans açıyoruz. Evet, gözlerinizi kapatın lütfen ve sesime konsantre olun. Ruhumuza teslim oluyoruz. Güven ve coşkuyla dolu olarak Yaradan'ın huzurunda olmak için kendimize izin veriyoruz. Ruhumuza teslim oluyoruz ve en iyi ve en yüksek görülmesi gerekene bakmak için Yaradan'dan yardım talep ediyoruz. Ve omurgamızın ön yüzündeki, şurada gösteriyorum, ilahi hattımıza, o ışıltılı bembeyaz ilahi hattımıza bağlandığımızı hayal ediyoruz. Burnumuzdan nefes alıyoruz ve veriyoruz. Ve arkamdan tekrarlayın lütfen. Tüm zaman, boyut ve alanlardaki tüm potansiyel parçalarımı bu ışıltılı ilahi hatta bağladığımı hayal ediyorum. Tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz, veriyoruz ve arkamdan tekrar edin lütfen. Geçmişte, gelecekte ve herkeste bıraktığım tüm parçalarımı omurgamın ön yüzündeki o ışıltılı ilahi hatta bağlıyorum. Tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve veriyoruz. Ve öz enerjimizi, farkındalığımızı ve gücümüzü kaldıkları yerden omurgamızın ön yüzündeki o ilahi hatta bağlıyoruz. Ve tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve veriyoruz. Bolluğu, bereketi, bol para sahibi olmayı kaldıkları yerden omurgamızın ön yüzündeki ilahi hatta bağlıyoruz. Ve yüksek benliğimizi enerjetik alanlarla ve rehberlerle çalışarak omurgamızın ön yüzündeki ilahi hatta bağlıyoruz. Tekrar burnumuzdan nefes alıyoruz ve veriyoruz.
Ve omurgamızın ön yüzündeki ilahi hattı nazikçe yeryüzüne çapaladığımızı, toprakladığımızı ve sabitlediğimizi hayal ediyoruz. Ve şimdi ne dedik? Doğayla seans başlatıyoruz, duamızı ediyoruz. Sevgili Allah'ım, şu anda beni seyreden ve daha sonra beni seyredecek olan herkesi ve kendimi sana havale ediyorum. Ve tüm yardımlarını istiyor ve talep ediyorum. Yükselişe giden yolumuzu engelleyen herhangi bir şeyin ve tüm şeylerin kaynağına götürülmeyi diliyorum. Sevgili Allah'ım, lütfen para kazanmakla ilgili, hesabımızın sürekli artmasıyla ilgili, hesabımızdaki paranın sürekli artmasıyla ilgili, ev ve araba almakla ilgili tüm sıkıntılarımızın iki bin yirmi üçte bol paranın hesabımıza yatmasıyla ilgili tüm sıkıntı ve korkularımızın ve blokajlarımızın kaynağına götürülmemizi talep ediyorum. Ve bunları yaratılmış oldukları yerde ruhumuzun en yüksek iyiliği için ve var olan her şeyin en yüksek iyiliği için arındıralım. Ve bizim irademizle değil, senin iradenle olsun. Teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. Ve şimdi canlar, bizim bir e, yönergemiz var seansı takip etmek için. on yedi tane dosyamız var. dokuz tane anahtar dosyamız, sekiz tane de işlem dosyamız var. Onları kas testiyle ne yapıyoruz? Tespit ediyoruz, açığa çıkarıyoruz ve ondan sonra da arınmayla hepsini çözüyoruz. Evet, şimdi soruyorum. Teslimiyette miyiz? Evet. Seansı ben yöneteceğim canlar. Siz sadece dinliyorsunuz. İzinli miyim şu anda bunu yapmaya? Evet. Anahtar dosyalarla mı başlıyorum? Evet. Hangi anahtar dosya? bir, iki, üç. üç nolu anahtar dosyamız. Yadsıma dosyası üç kere tık. bir, iki, üç. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi madde? bir. ikinin biri. Bir sırrın, e, pardon, ikinin biri. Yakınlığın yadsınması. üç kere tık. bir, iki, üç. Başka anahtar dosya var mı? Evet. Hangi anahtar dosya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Dokuzuncu anahtar dosya yanlış dosyası. Siz bir şey yapmıyorsunuz canlar. Üç kere tık. Sadece benim yönlendirmemi takip edin. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi madde? bir, iki. ikinin ikisi. Bir şeyi gizleyerek. Üç kere tık. bir, iki, üç. Seans on yedi dosyadan oluşuyor ve bir protokolümüz var. ızgaramız var. Daha doğrusu onun üstünden gidiyorum. Tabii ki bunları seminerde, üç günlük seminerde anlatıyorum canlar. Seminere kayıt olmak için yayından sonra sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz WhatsApp'a mesaj atabilirsiniz. Siz de istediğiniz her konuda kendinize, sevdiklerinize, danışanlarınıza seans açabilir ve anında çözülüm yaratabilirsiniz. Evet.
Başka anahtar dosya var mı? Evet. Hangi anahtar dosya? bir, iki, üç, dört, beş. Beşinci anahtar dosya reddetme dosyası. üç kere tık. bir, iki, üç. Ve hangi çeyrek? bir, iki, üç. Hangi e, madde? bir, iki. Duygular. Şimdi ne yapmışız? Duygularımızı reddetmişiz. Gözlerinizi kapatın lütfen. Bu bir şekil dosyası çünkü. Gözlerimizi kapattık. Ve burnumuzdan nefes alıyoruz. Ve ağzımızda veriyoruz. Ve aura alanımızın dışında bir sayı, bir ses, bir sembol, bir renk, bir harf hayal ediyoruz. Bunlardan herhangi biri olabilir. Bir sembol hayal ediyoruz. Ve onu aura alanımızın içine çekerek bütünleşiyoruz. Hazır olduğunuzda üç kere tık. bir, iki, üç. Başka anahtar dosya var mı? Evet. Hangi anahtar dosya? bir, iki. Beden dosyası. üç kere tık. bir, iki, üç. Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi madde? bir, iki. Taşıyıcı kap kendini iç akışı bloke edecek şekilde mühürlemiş. üç kere tık. bir, iki, üç. Başka anahtar dosya var mı? Evet. Hangi anahtar dosya? bir, iki, üç, dört. Bahaneler dosyası. üç kere tık. bir, iki, üç. Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi madde? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. dördün sekizi. Nasıl olsa fark etmez. üç kere tık. bir, iki, üç. Başka anahtar dosya var mı? Evet. Hangi anahtar dosya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tabu dosyası. <clears throat> üç kere tık. bir, iki, üç. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi madde? bir, iki, üç, dört, beş. Umuda sahip olmaya izinli değil. üç kere tık. bir, iki, üç. Başka anahtar dosya var mı? Evet. Hangi anahtar dosya? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Serbest bırakma dosyası. üç kere tık. bir, iki, üç. Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi madde? bir, iki, dördün ikisi. Bu etkiyi serbest bırakmaya yardımcı olarak bir meleğin çağrılması gerekiyor. Evet. Bunu ne yapıyoruz? Ee, arındırma mı? Evet. Şimdi gözlerimizi kapatıyoruz. Burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz.
Ve burada aura alanımızın içinde bir koku, bir ses, bir sembol hayal ediyoruz. Ve bu blokajın alanımızdan gönderilmesi için hızlıca üflüyoruz. Evet. Ve de başka anahtar dosya var mı? Evet. Hangi anahtar dosya? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi madde? bir, iki, üç. dördün üçü. Aynı görüşte olmamaya izinli değil. üç kere tık. bir, iki, üç. Başka anahtar dosya var mı? Hayır. Peki bu para blokajlarımızın olmasına sebep olan kaynak neymiş? Ona bakıyoruz. bir, iki, üç, bir, iki, üç. üçün üçü. Geçmiş yaşamdaki ata. Şimdi ne yapıyorum? Kaynağın açıklamasına gidiyorum. Bu durumda ve açıklamasını okuyorum. Bu durumda söz konusu olan danışanın başka bir yaşamdaki bir atasıdır. Geçmiş yaşamı kadın atamı, evet, ne yapıyorum? Cinsiyetini buluyorum. Erkek atamı, hayır. Bir kadın ata. Nerede? Afrika mı, Avrupa mı, Antarktika mı, Asya mı? Asya. Hangi nesil, kaç nesil? Bir nesil, iki nesil, üç nesil önce. Evet, üç nesil önce. Sonra açıklamaya devam ediyorum. Evet, burada e, ne yapmışız? O geçmiş yaşamdaki atayla bir rezonansa girmişiz. Ve ne yapacağız? Şimdi o rezonansı üç nesil önce bir kadın ata Orta Asya'da onunla ilgili bir rezonansa girmişiz ve burada bize bir blokaj meydana getirmiş. Ve şimdi ne yapıyoruz? Buradan olguya geçiyoruz. Evet, hangi olguya geçtik? üç kere tık. bir, iki, üç. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi madde? bir, ikinin biri. Finansal mı? Evet. Finansal zalimlik. üç kere tık. bir, iki, üç. Zaten konumuz finans tamamen. Başka olgu var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir, iki, üç, dört. Hangi madde? bir, iki, üç, dört, beş. dördün beşi. Gücün kötüye kullanılması. Kaynak tarafından mı?
Evet. Yani üç nesil önce kadın ata kaynağı e, durumunu kötüye kullanmış, gücünü kötüye kullanmış. Evet, üç kere tık. bir, iki, üç. Başka olgu var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir. Hangi madde? bir, iki, üç. Deforme olma. Fiziksel mi? Hayır. Manevi olarak deforme olma. Fiziksel mi? Hayır. Sakatlık mı? Hayır. Ve hastalık. Üç kere tık. bir, iki, üç. Başka olgu var mı? Hayır. Ve buradan ruh tepkisine geçiyoruz. Üç kere tık. bir, iki, üç. Evet. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi madde? bir, iki, üç, dört, beş. ikinin beşi. Ve burada e, bütün bunlar, olguda bulduğumuz her şey kişide sonsuz bir döngü şeklinde dolaşan bir fikir, bir fikir mi? Hayır. Bir durum yaratmış. Yani burada atadan getirdiğimiz bu blokaj ne yapmış? Sonsuz bir döngüye sebep olmuş ve işte finansal zalimlik, gücün kötüye kullanılması, bütün bunlar ne yapmış? Bir acı yaratmış ve sonsuz bir blokaj döngüsüne girmişiz. Peki ne yapacağız? Bana hep bunu soruyorlar. Ne yapacağız? Arınacağız. İşte JAAS sisteminin en güzel yanı tüm bu enerjetik dolanıklıkları seans içinde kendiliğinden arınarak çözüyoruz canlar ve arınmaya gidiyoruz. Üç kere tık. bir, iki, üç. Evet. Hangi çeyrek? bir, iki, üç. Hangi madde? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üçün yedisi. Ruhun zaman içinde takılı kalmış tüm parçalarının şifalanmaları ve serbest bırakılmaları için şimdiki zamana getirilmelerini talep et. Tam ihtiyacımız olan şey geldi canlar. Gözümüzü kapatıyoruz ve burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve ruhumuzun zaman içinde takılı kalmış olan tüm parçalarının şifalanmalarını ve serbest bırakılmasına niyet ediyoruz. Ruhunuzun geçmişte ve gelecekte ve şimdi de takılı kalmış olan tüm parçalarının şifalanması için Yaradan'ın ışığına götürüyoruz, gönderiyoruz. Onları serbest bırakıyoruz, Yaradan'ın ışığına götürüyoruz, şifalandırıyoruz, arındırıyoruz ve şimdiki ana, şu ana üzerimize şifalanmış bir şekilde yağdırıyoruz canlar. Zaman içinde takılı kalmış olan tüm parçalarını Yaradan'ın ışığına gönderdik, <clears throat> şifalandırdık.
Ve şu anda o şifalanmış tüm parçaları üzerimize yağdırıyoruz. Evet. Harikasınız. Ve hazır olduğunuzda gözlerinizi açın. Başka arınma var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir, iki, üç. Hangi madde? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Kaynak ile sevgiyle yüzleş. Şimdi gözlerinizi kapatın ve burnunuzdan nefes alın ve ağzınızdan verin. Ve üç nesil önceki kadın atanızı karşınıza aldığınızı hayal edin. Ve de onda kalmış olan ruh parçalarını Yaradan'ın ışığına gönder, şifalandır ve kendi üzerine akıt. Ve sende kalmış olan onun parçalarını Yaradan'ın ışığına gönder, şifalandır ve onun üstüne akıt. Artık kontratımız tamamlanmıştır de. Bu artık ruhumun bana hizmet etmeyen bir veçesidir de. Ve atamızın Yaradan'ın ışığına gittiğini, orada şifalandığını ve huzura erdiğini hayal et. Evet, üç kere tık. Bir, iki, üç. Evet, başka arınma var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi madde? bir. İnançı, bedeninde yerleşik olan inançı bir halatla çekermiş gibi ellerinle çekerek dışarı çıkar. Önce bir inanç dosyasına gidiyorum. Sayfa otuz beş ve hangi çeyrek? Bakalım. Bir, hangi madde? Bir. Ben kırılmışım inancını. Gözlerinizi kapatın lütfen. Burnumuzdan nefes alıyoruz ve ağzımızdan veriyoruz. Ve bedenimizde, alanımızda yerleşmiş olan ben kırılmışım enerjisini tüm vücudumuzdan, bedenimizden, organlarımızdan çekip çıkardığımızı ve Yaradan'ın ışığına gönderdiğimizi hayal ediyoruz. Ve Yaradan'dan da sevgi, şifa, bolluk, bereket enerjisinin bir yağmur gibi bize aktığını hayal ediyoruz. Ve şöyle deyin: bolluk ve bereket içinde yaşamanın nasıl bir his olduğunu biliyorum ve anlıyorum.
Bolluk ve bereket içinde yaşamanın güvenli olduğunu biliyorum ve anlıyorum. Bolluk ve bereket içinde yaşamanın mümkün ve güvenli olduğunu, buna izinli olduğumu ve buna layık olduğumu biliyorum ve anlıyorum. Ve tüm bu hislerin alanınıza indirilmesine izin vermek için lütfen evet deyin. Ve üç kere tık. Bir, iki, üç. Başka arınma var mı? Hayır. Çözülüm oldu mu? Evet. İşleme süresi var mı? Evet. Bir gün, iki gün. Evet. Canlar, bu seansın etkisi üç gün içinde ne yapacak? Alanınıza yağacak. Devam seansı var mı? Hayır. Ev ödevi var mı? Evet. Ve üç gün boyunca yapacağımız bir ödev var. Soruyorum nedir? Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi madde? bir, iki. ikinin ikisi. Epsom tuzu banyosu. üç gün boyunca canlar tuz banyosu yapacağız. Bunu enerjetik olarak gözlerinizi kapatıp vücudunuzdaki tüm negatifleri alması için tuz banyosu yaptığınızı da düşünebilirsiniz ya da duş alırsınız. Saçınıza yapmayasına gerek yok. Bazen onu soruyorlar. Bedeninizi şöyle bir tuzla ovuşturursunuz. Sonra da suyu tutarsınız. üç gün boyunca bunu yapacağız. Kutsama var mı? Evet. üç kere tık. bir, iki, üç. Ve şimdi kendimize ve bu seansa zaman ayırdığımız için ne yapıyoruz? Hediyelerimizi, kutsamalarımızı topluyoruz. Burayı çok seviyorum yine. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi madde? bir. Artık önceden tartmaya gerek olmaksızın kendi yeteneklerine ve bilgine güvenme. Üç kere tık. bir, iki, üç. Başka e, kutsama var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi madde? bir. Evet. Demek ki tam yerleşmemiş. O yüzden tam anlamamışız. Tekrar geldi. Artık önceden tartmaya gerek olmaksızın kendi yeteneklerimize ve bilgimize artık güveniyoruz canlar. Üç kere tık. bir, iki, üç. Başka kutsama var mı? Evet. Hangi çeyrek? bir, iki. Hangi madde? bir, iki. Eş zamanlı akış iyi talihi. Üç kere tık. bir, iki, üç. Başka kutsama var mı? Hayır. Ve şimdi ne yapıyoruz? Kapanışla bitiriyoruz. Canlar, kapanış duasında da olun. Enerjiyi kapatmamız gerekiyor. Ve siz de işte kendinize böyle nokta atışlı, içinde e, probleminizin kaynağını bulduğunuz, ruhunuzun tepkisini bulduğunuz, arınmaları yaptığınız, hediyeleri, ev ödevleri barındıran, duayla başlayıp duayla biten harika bir sistem canlar. Siz de kendinize, sevdiklerinize, danışanlarınıza uygulamak için haftaya pazartesi, salı ve çarşamba akşamı üç gecede katılmanız gerekiyor. yirmi otuzda yirmi dört arası İstanbul Türkiye saatiyle katılabilir ve uluslararası geçerli sertifikanızı alabilirsiniz. Ve şimdi duamız, telefon numarası sıfır beş yüz otuz altı yedi yüz doksan sekiz altmış sekiz altmış sekiz ve şimdi duamız. Her arındırmayı gerçekleştiren teşekkürdür.
Bu yüzden gözlerinizi kapatın ve taç çakranızı açın. Başınızın üstündeki ruh yıldızından gelip tepenizden içinize akan Allah'ın sevgisini hissedin. Onun içinize akmasını ve sizi merkezlemesine, şifalamasına ve hizalamasına izin verin. Ve derin bir nefes alın ve teşekkürle kalbinizden nefesinizi verin. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarınızın, tüm referans noktalarınızın ve ızgaralarınızın güncellenmesini talep ediyorum. Ve sizin gökkuşağı ışığı tabakalarına sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyiniz için hangi derecede olması uygunsa o derecede nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Öyle olsun ve öyledir. Üç kere tık. Bir, iki, üç. Şifa olsun canlar. Hepinizin varlığına şükran. Harika bir seans oldu. Gördüğünüz gibi nokta atışlı oldu. İnanılmaz güzel geçti. Hepinizi öpüyorum.